Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir challenge deniyoruz ama bugün G T A beşte deniyoruz. G T A beşte normal arabayla e, o teleferik var ya dağlarda. Oraya çıkılır mı? E, tırla çıkılır mı? Değişik değişik arabalarla çıkmaya çalışacağız. Kameramanımız oraya çıkacak. Siz de göreceksiniz.
Reis at bakalım teleferiğe bizi. Aşağıda oğlum, aşağıda. Görmüyor musun?
Ha, burası. Hangi teleferiğe gidiyor?
Şu bizim dağlı yola git. Oraya git.
Arkadaşlar bu teleferiğe Arkadaşlar biz bu teleferiğe hiç gidemedik. Traktörle denedik. Traktör zaten gitmiyor. Aslında siz deneriz. Traktör teke, arka tekerleğe gitmiyor. Sakın buraya traktörle gitmeyin, deli olursunuz.
Bir az önce efekt yaptım. Boş ver. Ah, hadi.
Evet. Yani buraya,
Önce ne yapacağız reis? Normal araba mı?
evet. Michael'ın arabasıyla gideceğiz.
Çık ya. Çık ya.
Sonra tırla, en sonunda traktörle deneyeceğiz.
Evinden
Traktörle çıkmak çok zor.
Bir kere biz abimle şey oynuyorduk ya. Em, ev ilk ölen diğerine verecek. Sonra
Arkadaşlar biz buraya oraya Monster'la da çıktık. Monster arabayı bilenler bilir. Monster'la çıktık. Mirza Monster arabanın tekerini oğlum tekerini çıkardı bak. Allah çarpsın tekerini.
Jantla gidiyoruz yolda.
Jantla gidiyoruz, çıkamadık.
Tabii çıkamayız çünkü ben düştüm, araba patladı.
Tekerini kır. Tekerini kırmasaydı belki.
Yok kanka, ben düştüm, araba patladı.
Galiba Trevor'ı açmaya gideceğiz B görevinde.
Yok kanka, Trevor zaten var.
Bak. Nasıl lan?
Var oğlum Trevor. Bir bak.
Gördüm gördüm. Oğlum bir oluyor bir oluyor. Ay. Arkadaşlar ben oraya gitmeyeyim çünkü yolları siz göreceksiniz.
Bir aradan sonra o dağların orada görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Şimdi dağ yollarına girdik.
Asfalt yol yok.
Arkadaşlar buralar iyi, buralarda hiçbir sıkıntı yok da yanlış yola geldik. Oyun bazen bize böyle yapabiliyor.
Haritayı da görmüş olduğunuz gibi
Asfaltlı yol kesinlikle hiç yok.
olmadığına yüzde yüz eminiz. Kanka bu yerdeki siyahlıkları kırpayım mı ya? <laughs>
Arkadaşlar buralar çok basit. Buralara bir adam ezmeden, bir araba almadan geç. Polisleri çağırmadan, polisler sizi yakalamadan oraya gide, dağ yoluna gidene kadar çok basit. Ama polisler geldi sizi aldı. Polis arkanızda o dağ yoluna gitmeniz imkansız. Her arabayla <coughs> çok pardon. İmkansız gibi bir şey. Çok zor. Ama e, kendiniz böyle şeyken, polis yokken deneyebilirsiniz. Evet geldik. Tam burada serüven başlıyor.
Emin miyiz burada başladığına?
Biraz.
Hı. Hey hani hiçbir şey yazmayacaktın?
Ama hayvan. Hemen onu görmedim. Oo, önümüzde iki motor. Lan lan lan. Ezmeyeceğim sizi. Pardon kanka. Bize küfür ediyorlar.
Az önce küfretmediklerine o kadar eminim ki.
Ben öyle.
Ben duymadım. Çünkü ben dinlemedim. Şu köprüden sonra başlıyor.
Bu köprüyü bitireceğiz, başlayacak.
İnşallah.
Başlat.
Vallahi bir şey diyeceğim.
Sessiz.
Tosladık. Adam öldü.
Bitti.
Yo bitmedi ama adam öldürdün.
İnşallah polis.
Yani seni ev hapsine sokacağız.
Aha aha başladı. Kanka bu U dönüşünü hatırlıyor musun? Başladı.
Hayır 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 hayır. Başladı başladı başladı. Arkadaşlar sıkı tutunun, biraz zorlu yollara gireceğiz.
Arkadaşlar. Buradan çıkmakla.
Dön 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 dön.
Burada arabayı buradan düşürmemek de ayrı bir zor.
Yol gittikçe inceleşiyor yukarılara doğru.
Hem de e, şey oluyor. Bayırlaşıyor. Bayır oluyor.
Çok yüksek bayırlar oluyor.
Oğlum burada Allah'tan tünel var. Yoksa ne kadar bayır çıkacaktık.
Beyaz ışığa doğru gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, tünelde size bir şey gösterme. Tünelde dümdüz gidin, o bembeyaz ışık var. Oraya gidin.
Var ya, hiç kimse bunu anlamamıştı zaten. İzciler var, hadi öldürün.
Asla polis gelecek.
Gelmez oğlum buraya polis.
Oğlum biz işte yolun inceleştiği yerler biraz buralar birazcık. Yine burada birazcık.
Aa, geldik bizim yerlere.
Traktörün tekeri yuvarlanıyor.
Hop.
Ay.
Oralara dikkat et. Kısa arabanın içinden geçilmiş bile. Bu arada düştüğün an bende sıra.
Hayır. Ben bununla oraya çıkacağım. Eğer çıkamazsam sen tırla çıkacaksın. Sen tırla çıkamazsan ben de traktörle çıkacağım.
Yine traktörle çıkılmıyor ki.
Olsun.
Yani bence çıkılmaz traktörle. Sen çıkabilirsin.
Arkadaşlar bu yollara iyi bakın. Çok ince. Aha. Aha da aha. Traktörün tam takıldığı yer burasıydı arkadaşlar. Ama bu araba rahatlıkla geçiyor diyecektim.
<laughs> Nazar değdi.
Araba.
Ben şu yanlardan dolandım, aşağı düştüm. O yanlardan dolandım, o, o yerlerden çıktım. Ama bence sen deneme. Ben ne zorluklarla çıktım bu arabayla oraya.
Arkadaşlar Mirza ben uyuyorken bu arabaya çıktığımı söylüyor. Video çekemediğimiz için.
Ama çok zor çıkmıştım. İki kez düştüm. İkisinde de kurtuldum ama var ya. Çok zor çıktım oralardan. Yani sen düşme. Buradan düştüm. Buradan çıkmak imkansız gibi bir şey. Sakın düşme o yüzden. Kedi bizi havaya fırlattı.
Bir kedicik ya.
Ben biliyorum. Ama en azından bu taraf o kadar da zor değil. Diğer taraf zor.
Buradan nasıl çıkacağız?
Az daha git. Hayır hayır hayır, öyle gitme, öyle gitme. Sağa. Git git git. Hani gittikçe alçalıyor ya. Git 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 git. Çok basma gaza ki yola tam otur.
Arkadaşlar arabanız gittikçe pert olduğu için çıkmanız çok daha çok zorlanıyor.
Tamam.
Michael acaba şu an ne düşünüyor? Hatta sen gelmeden önce ben teleferikten paraşütle atlamıştım.
Paraşüt var mı?
Hı, teleferiğin orada paraşüt var. Ama başaramadım çünkü hiç atlamalık yer yok. Her yer yani şöyle iniyor. Tam böyle iniyor. O yüzden olmuyor.
Arkadaşlar yola az kaldı.
İnşallah.
Biraz.
Açsana bir haritayı.
Biraz yol kat ettik ama çok az.
Açsana lan.
Tamam açacağım bir dakika. Dümdüz bir yola girelim. Ha. Arkadaşlar o
Daha çok var. Ha tamam azmış.
az kaldı. <clears throat> Ama bu dağlara göre çok var. Arkadaşlar siz burayı hiç hoplatmadan izleyin. Çünkü böyle şeyler olabilir. Teleferiğe çıktım mı kesinlikle izleyin. Atlayacağım oradan. Ama
İnşallah da ölmez.
öleceğim. Ne yapalım? Sizin için param gidiyor.
Hem de beş bin. Aslında çok fazla değil. yedi yüz bin dolarım var.
Arkadaşlar araba patlar çek. Oğlum biz buradan nereye gideceğiz?
Çıkmaz yolda diğer taraftan gideceğiz. Yani oradan gideceğiz. Aşağıdan hız al gel. Bas bas. Full bas ama iyi viraj al, tamam mı?
Full basıyorum şu anda bak. Elime bakın arkadaşlar. Neyse çıktık çıktık. Çıktık. Lan çıktık. Oy. Arkadaşlar PlayStation'da bu arada hile de yok yani. Videoyu durdursak <coughs> hile yapamayız. Çünkü ben hile yapmayı <coughs> yani bir kez denedim. <coughs> Hile yapmayı neden denedim?
Arkadaşlar çıkamadık. Bir de buradan da çıkmak çok zor yani.
Düzgün gideceksin.
Atla arabadan, atla atla. Atla lan atla. Arkadaşlar bir sonraki deneyde görüşürüz. Durdur. Arkadaşlar buradan kurtulma peşinde. Ara Arabamızı yaktık.
Nasıl da başaracağız.
Olmadı.
Bulamadı.
Patlamadı. Aleve gittik. Alev olmadı. Araba var orada. Araba görüyorum Allah. Şükürler olsun. Yolda görüyorum. Tır aldığımızda görüşürüz.
Bekle bekle.
Arkadaşlar şimdi tır almaya çalışıyoruz. Şimdi T F L'ye git. Biz Michael'ın evine gitmiştik. Nedeni orada çok tır olur diye. Hani geçiyor da.
Hadi bakalım.
Serüven başlasın.
Ezmedi ya.
Arkadaşlar daha yolunda görüşürüz.
Oy oy oy.
Arkadaşlar başlattım çünkü o köprüdeyiz ama arkamızda polislerle bu köprüdeyiz. Şimdi adam şimdi Mirzacığım polis geçiyorken Mirza polise çarptı hafif. Sonra da polis...
Polisin kaput kırılmış ama.
Evet, polisin kaputu kırıldı. Evet, gördüğünüz gibi motoru da çarptı arkadaşlar.
Kanka polis arabasının üstüne çıkacaktım az daha.
Biz tırdayken bizi öldürmeleri biraz zor. Ama bu U dönüşü bizi bitirir. Bu U dönüşünü yapan. Ya böyle bir U dönüşü mü var ya?
Sen rahat ol oğlum. Mirza, şoför Mirza bu işi halleder.
E,
Tırcı Şezo'yum ben.
tırcı Sezo'ymuş.
Şezo, Şezo.
Şezo'ymuş işte.
Arkadaşlar traktörü belki hmm, başka bir yere çekebiliriz.
Bug'a girdi oyun.
Oyun çok fena bug'a girdi. Dümdüz gitmiyor. Buna basıyor arkadaşlar, sesi bana kadar geliyor.
Abi tekerlek çıkmış.
Tekerleği çıkardı yine.
Direkt çıktı oğlum, direkt.
Yakınlaştırıyorum, oraya göster.
Jant bağlı değil galiba.
Abi şuraya bak, adam tekeri çıkardı. Ama diğer tekerler sağlam. Polisler halen daha bize vuramıyor. Arkadaşlar traktörle çıkamadık. O zaman traktörü deneyeceğiz.
Kanka ne çıkamaması? Sadece peşimize polis takıldı.
O da doğru.
Polis takılmasa bunların hiçbirisi olmayacaktı. Ben bir daha deneyeceğim.
Ama Tır finale saklayalım.
bence tır olur.
Traktör yapalım.
Hayır, tır olur.
Arkadaşlar tırla yolun yarısına geliyoruz. O köprüyü iki dakika geçiyoruz. iki dakika sonra oradayız. Arkadaşlar tırımızı bulduk.
Yeni tırımız hayırlı olsun. Şimdi
Şimdi teleferin yarısına geldik mi görüşürüz. Öyle bir yola geldik ki şuradan gideceğiz.
Evet, tırcı şezo gücü.
Yani Allah yardımcımız olsun.
Hop.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik.
Bir yanımızda ölüm, bir
Yanımızda yer sevdik.
Bir değil bin bir
Bir kere Sırat Köprüsü'nden geçtik. Ta göğsünü deldik geçtik. Yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Göğsüne
Boş koymadan ölüp düşenler oldu. Zil çaldı.
Aha geldi. Aha geldi.
Arkadaşlar tünelde görüşürüz. Pardon, tünel dedim. Ee, U dönüşünde veya
Kanka geldik geldik o şey yere.
Nereye?
Çık şuradan.
Daha geldik.
Çık şuraya. Bak üstüne oturmak istemiyorum.
Adamı ezmemek için tırcı şaka modunu açtım.
Burada adam ne işe yarar?
Kanka tır çıkmadı. Bir daha deniyoruz ileride.
Hem arkadaşlar da görmedi zaten. Arkadaşlar bu videodan sonra bu videodan sonra ya traktörle motorun çıkmasını deneyeceğiz ya da mi, e, neydi?
Traktör demedik traktör.
Üç kardeşlerin bölümünün dördüncü bölümünü izleyeceksiniz.
Yani üç kardeşlerin yeni bölümü.
Evet, yeni bölümünü çekeceğiz. Dört ve beşini galiba bugün çekeriz. Arkadaşlar Mustafa abi neler yaptığına inanamayacaksınız. O, onu bu videoda söyleyemem. Sürpriz size. Bu video bittikten sonra onu izleyin zaten, bu video yayına girdiğinde o da o bir on dakika on beş dakika sonra girer yayına. Arkadaşlar uzun çabalar devam ediyor.
Hız aldım, hız aldım, hız aldım. Çıkın önümden.
Harbiden de adam var burada. Arkadaşlar tırla büyük ihtimalle olmayacak.
Hemen pes etmeyeceğiz.
Arkadaşlar yuvarlandık.
Hadi bari eğlenelim biraz. Başarısız oldudur. Çok güvenmiştim kendisine.
yirmi beş dakika olana kadar çaba edeceğim mi? Daha çabalayacağım mı?
Yok. Birazcık tırcı, tırcı şezo şov yapacağım.
O zaman arkadaşlar ben de size görüşürüz diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın diyorken bir oradan jump geldi, neyse.
Uy. Hadi lan, hadi lan, tren, trene verelim, trene verelim, trene verelim. Tren çarpınca ne olacak?
Tren çarpınca bir şey olmaz. Tren çarparsa ben size göstereceğim arkadaşlar, tren gelirse.
Kanka bekleyelim, bekleyelim.
Aha geldi.
Aa!
Ah be, tırcı şezo.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu video,
Tırın, tırın taşıma yeri yamuldu.
bu videoyu izleme izledikten sonra Üç Kardeşlerin dördüncü bölümünü izlemeyi ve beşinci bölümünü izlemeyi unutmayın. beşinci bölümünü belki yarın çekeriz. Yarın Mirza aramızda olmayacak. O yüzden mutlu değiliz. Kötü hissediyoruz. Ve tır da burada baga girdi. O yüzden görüşürüz demek istiyorum.
Michael da bize selam versin.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm baba. Vallahi sniper'ım var, öldürürüm. Ha. Dedi ve
Abone ol lan. Abone ol lan. Bak beni görüyor musun? Ben Michael. Abone ol lan. Abone ol lan.
Michael için abone olun arkadaşlar.
Abone ol lan.